İki gaye içindir tasavvuf. Birincisi imanı vicdanileştirmek, yakinileştirmek, görür gibi bir iman elde etmek, hakiki imana kavuşmak. İkincisi de emredilenleri yaparken, yasak edilenlerden sakınırken, yani dine uyarken zorluk değil kolaylık duymak, lezzetini almak içindir. Turgut Özal merhum Cumhurbaşkanı iken sordular. Dediler ki şeriat nedir, tarikat nedir, hakikat nedir? Şöyle bir örnekle açıkladı. Beyazıt Camii'nin şadırvanında yan yana oturmuş abdest alan üç adam düşünün. Ve bahçeye aniden giren izbandut gibi bir zorba, çok güçlü bir adam, eli kolu kuvvetli ve keyfi olarak üçüne de birer tokat attı enselerine, sert birer tokat attı. Birinci kişi tokadı yiyince abdeste ara verip kalktı hayırlısıyla yediği tokat şiddetinde bir tokatla cevap verdi. Bu şeriattır. İkincisi tokadı yiyince şöyle bir tebessümle dönüp baktı. Bakmasındaki maksat şu: Cenab-ı Hak bana bir tokat göndermiş, acaba postacı kim? Getiren kim? Merak etti, ona baktı. Bu tarikattır. Üçüncüsü dönüp bakmadı bile, kiminle gönderirse gönderir, onun bileceği iştir dedi. Bu da hakikattır. Soran kişinin yüzünde tereddüt gitmediği için bak dedi, başka bir açıdan izah edeyim. Şeriatta bu senindir, bu benim. Tarikatta hem senindir hem benim. Hakikatta ne senindir ne benim. Derler ki efendim, Müslümanlık ince insanlık, tasavvuf ince Müslümanlıktır. Bir tasavvuf büyüğü dedi ki herkes bir türlü tarif etti, hepsi de doğrudur. Ben de şöyle tarif edeyim. Ehemmi mühimme tercih etmek. Ehem ne demek? Çok önemli. Önemli. Mühim ne demek? E, o da önemli.
O da önemli.
Ama işte biri çok önemli. En mühim olana harcayın ömrünüzü. Alternatifi olmayan bir zaman dilimidir. Topu topu altmış yetmiş bilemedin seksen yıldır. Yarısından fazlası uykudur. İşe yarar yirmi yılın var veya yok. Çocukluk, yaşlılık saydığın zaman gün yok yani. yirmi bin günde bitiyor ömür dediğin. E o halde bunu değsin harcadığın yere. Nereye harcayayım? Rızaya ilahiye uygun ebedi hayat yatırımına harca ki değsin, sana da akıllı desinler. Hazreti Peygamber'in bütün ümmeti en çok sevindiren haberi el mer'u me'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. İşte tasavvuf kimin sevilip kimin sevilmeyeceğini, nasıl sevileceğini, nasıl sevilmeyeceğini öğreten disiplinin adıdır. Böylelikle sevgiye değer olanla olmayan ayırt edilir. Kimi seviyorsun diye sordum birisine, dedi ki kendimi dedi. Güzel, ayıp bir şey bu ama öyleyse sevdiğini ateşten koru. Dünya, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi buyuruyor ki, bindiğin bir gemidir. Bir gemiyle sen seyahat ediyorsun dünya denizinin üzerinde. Dünya alttaki deniz gibidir. O altta oldukça, sen gemiyi yönettikçe selamete çıkarsın. Fakat deniz suyu geminin içine girerse onu batırır. Yani dünya ayağının altında olsun, ona bas ama sevgisini kalbine sokma.
Tasavvufta kemal bulmuş iki talebe artık vazifeli olarak dergahtan uğurlanıyorlar. Ayrılırken birisi diyor ki, yahu rüyaya itibar olmaz ama rüyamda senin bir yıl sonra vefat edeceğini haber aldım. Eğer o haber doğruysa tedbir al diye söylüyorum dedi kardeşine. Böyle bir haber alsanız telaşlanırsınız değil mi? Onun cevabı şu, yapma ya, bir sene daha mı bekleyeceğiz? <laughs> Ölmek felaket değil. Öldükten sonra başa gelecekleri bilmemek felakettir. Hesaba çekileceksin. Hem de her nefesinden. Bedenimiz var, ruhumuz var. Modern dünya bize sadece bedenimize odaklı bir sistem kuruyor. Bütün ihtiyaçlar bedenimizin zannediyoruz. Ruhun varlığını bile unutarak yaşıyoruz. Korkunç bir şey bu. Korkunç bir şey. Ne kadar modern telakkilerle zehirlenirse zehirlensin, insan ya, ana vatanı cennet ya, Allah'ın kulu ya, iyiyi güzeli tanır. Yeter ki samimi olsun. Hmm. Yeter ki içten olsun. Bir namaz kıldım diye kendini bir şey zannettin. Hele bir dur bakalım. Yani gizli kusurlarını başkaları bilmiyor. Seni adam zannediyorlar. İçindeki kusuru sen bileceksin. Mesela hiçbir şey yapmadın, kimseyi incitmedin, bağırıp çağırmadın ama kalbinde kibir taşıyorsun. Hepimizde de var olan bir hastalıktır. Varlığının bile farkına varmadan ömrü tamamlarız çoğu kere. Kibir. Kendini yüksek görürsün birinden. Bir şekilde yüksek görürsün yani. Ucup, kendini beğenirsin. Kibir başkasından yüksek görmek, ucup kendini beğenmek. Halbuki tasavvufi öğreti sana şunu diyor. Karşılaştığın kişiyi yaşlıysa, akransa, senden küçükse, hatta Müslüman değilse, kafirse bile kendini ondan üstün göremezsin. Yaşlıysa de ki onun ömrü benden uzun, çok iyiliği vardır. Akransa ya onun hayatını bilmiyorum ama kendi kusurlarımı biliyorum. Ben ondan aşağıyımdır. Küçükse ya günah işlemeye vakti olmadı, benim günahım çok. Kafirse, bir Müslüman kafirden aşağı olamaz, Kur'an ayete ters olmaz. Peki nasıl? Şöyle bir şey. Şimdi durum bu ama son nefes gelmedi ki. Allah göstermesin, bilmiyoruz. Garantimiz mi var? O kavuşur, sen ben kaybedersem Allah göstermesin, bana melekler ağlar. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin buyurdu Hazreti Peygamber. Evliyanın büyüklerinden Ubeydullah-ı Ahrar Hazretleri çok zengin idi. Yüzlerce çiftliğinde binlerce çalışanı vardı. Bir de derviş tabiatlı bir şeyh vardı. O kadar fakir ki bir tası var, bir de yastık niyetine taşı var. Başka hiçbir şey yok. Üstünde bir kat elbise, o kadar yani. Kulübe. Acırsınız, kümesten hallice bir kulübe. Oraya giden birisine sordurdu. Benim için ne diyorlar? Hazreti Ubeydullah'a sorun. Ne diyorlar benim için? Cevap geldi. Dünya sevgisini kalbinden çıkarsın diyor.
Merak etti. Milyarlarla oynuyor ve bana diyor ki dünya sevgisinde kalbinden çıkar. Neyim var benim? Anlamak için ziyaretine gitti. Çiftliklerinde gezmeye başladılar. Atla seyahat ediyorlar. Göz alabildiğince gidiyorlar. Çiftlik bitmiyor. Hepsi Hazreti Ubeydullah'ın. Bir çeşmenin başında su içmek için dinlendiler. Kalktılar. Tası unuttu gelen şey. Biraz ilerlediler. Aklına geldi. Dedi üstad tasımızı unuttuk. Dönüp alsak. Duymazdan geldi. İki dakika sonra bir daha hatırlattı. Ya biraz uzaklaşıyoruz dedi efendim dedi. Müsaade münasipse dönüp tasımızı alsak dedi. Gene cevap vermedi. Üçüncü kez iyice uzaklaştılar. Tekrar söyleyince durdurdu atı ve dedi ki işte mesele bu. Bir tasın var kalbinden çıkaramadın. Şu gördüğün hayvanların hepsi kalbimize değil o kazıklara bağlıdır. Günümüz insanı nasıl yapıyor genellikle? Bir araba alıyor, arabasız olan veya ayaksız olan veya çıplak olanı değil de daha lüks bir arabaya binene bakıyor, mutsuz oluyor. Altındaki araba ona zehir oluyor. Mutlu olmak nerede ya, şükretmek nerede kaldı? Ya adam diyor bilmem neye biniyor diyor, bitti işte. Dünyası mahvoldu. Maneviyat söz konusu olunca ya namazlarımızı ara sıra aksatıyoruz falan ama ya hiç olmazsa cinayet işlemedik, esrar satmadık falan diyerek kendisinden çok daha büyük suçları işlediğini düşündüğü insanlara karşı manen ileride olduğunu vehmediyor. Ahiretini de kaybediyor. Hem dünyası hem ahirete gitti. Mutluluğun kokusunu duyması mümkün değil. Maddiyatta geride olan, maneviyatta ileride olana bakın. Sahip olmak kusur değil, kalbine sokmak kusur. İki unut var, iki de unutma. Ölümü unutma, Allah'ı unutma. Yaptığın iyiliği unut, gördüğün kötülüğü unut. Dünyanın en mutlu kişisi sensin. Dost kimdir? Allah'ı ve ahireti hatırlatan. Düşman kimdir? Unutturan. Velev ki evladınız, velev ki eşiniz, velev ki mesleğiniz ne olursa o, kardeşiniz, eşiniz fark etmez. Unutturuyorsa düşmandır. Aman ha. Hatırlatıyorsa dosttur. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam eve bir adak hayvan getirdi. Hayvan kesilmiş, eti var. Hazreti Ayşe annemize tevdi etti. Bir yemek yapması arzu ediliyor. Demek ki akşam geldiğinde sordu. Ne yaptın dedi kuzuyu. Efendim eti fakirlere dağıttım. Hepsini. Ön kol etini sevdiğinizi bildiğim için onu tuttum. Emrederseniz yemek yapacağım dedi. Cevap. Ön kol eti hariç hepsi bize kalmış. Verdiğimiz bizim yani. Kalan değil. Kimi sevindiriyoruz? Allah'ın kulu olanı, Allah'ın hatırı için. Mesele bu. Yani evladımız bizim mülkümüz değil. Biz onun patronu, sahibi, efendisi falan değiliz. Eskiler bunu kelimeyle bile gösterirler. Kız evlada kerime der, erkek evlada mahdum. Kelimeler öğretiyor. Mahdum, hizmet edilen demek. Yani baba olarak erkek evlat karşısındaki pozisyonu hizmetçisine. <laughs> Ona hizmet edeceksin. Kerime çok kıymetli olan baş tacı demek. E, onun da hizmetçisisin. Yani baba pozisyonunda olmak ne demekmiş? Evladına hizmet etmek. E peki bu hizmet neden ileri geliyor? Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği çok güzel bir nimettir ve bir imtihandır da onun için. Yük kristal, eşek topal, Yol uzun ve yokuş, hava kış. İşte o kristali sahibine kırpmadan dökmeden iletmek gibi bir vazifen var. Emanetçiyiz neticede. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, bu cihan cehennemini, sekiz uçmağı ede bir söz demişti Hazreti Yunus Emre. E, tatlı sözü, güzel sözü, doğru sözü, nutk-ı şerifi tarif ediyordu. İşte tasavvuf aynı zamanda güzel yaşamak ve güzel söylemektir. Eski bir söz vardır, tasavvufi bir nüktedir. Hı hı. Ağızdan çıkan kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider.